Vajinismus cinsel ilişkiden korkma, cinsel ilişkiye girememe problemidir. Toplumumuzun çok önemli bir kısmını e, maalesef kapsıyor. Vajinismusun yüzde doksanı nedeni psikolojik nedenler yani bir takım kaygılardır. yüzde onu ise organik yani doğuştan gelen vajina ve kızlık zarı yapısına ait bir takım yapısal nedenlerden, nedenlerden oluşmaktadır. Vajinismusun psikolojik nedenleri arasında en sık olarak yetiştirme tarzı, çocukluk çağında ailenin kişilere yeterince cinsel bilgi vermemesi ve onun yanında cinselliğin ve namus kavramının oldukça katı bir şekilde işlenmesi yer alıyor. Daha sonra ergenlik döneminde ve daha sonraki dönemlerde kadınlarda anlatılan, kızlar arasında anlatılan bir takım ilk gece hikayeleri de vajinismusun önemli nedenleri arasında. İlk gecenin oldukça zor olacağı, ağrılı ve acılı olacağı, kanamanın çok olacağı, sanki yırtılıp parçalanacağı, parçalanacakmış gibi bir hissin oluşması, ilişki sırasında bir kilitlenme olacağı gibi bir takım cinsel mitler yani hurafeler vajinismusa neden olabilmektedir. Vajinismus tedavisinde de öncelikle bilişsel terapi dediğimiz bu kaygıların giderilmesi, yani cinsellikle ilgili doğru bilgilerin verilmesi, abartılı yanlış hikayelerin silinmesi gerekmektedir. Vajinismusa neden olan organik sebepler ise kızlık zarının normalden yüksek olması, kalın olması, sert olması, vajina içinde yer alan bir takım septum dediğimiz perdelerin olması yer almaktadır. Bu tür problemler de bir bariyer gibi cinsel ilişkiye girememe sorununa neden olabilir. İşte bu yüzden biz cinsel ilişki sorunu yaşayan çiftlere öncelikle basit bir jinekolojik değerlendirmeden geçmelerini önermekteyiz. Çünkü aksi takdirde yapısal nedenler atlandığı zaman gereksiz yere uygulanan psikolojik tedaviler kişilerde hem maddi hem manevi olarak bir takım zararlara neden olabilir. Aynı zamanda rahim yumurtalıklarda olan bir takım kistler, miyomlar, enfeksiyonlar, vajinal enfeksiyonlar, mantar enfeksiyonları da cinsel ilişkide ağrı ve kişinin kendisini kasmasına neden olabilir. Vajinanın ıslanmasının yeterince olmaması da cinsel ilişkide olumsuz yönde bir etki yaratabilir. Vajinismus doğru tedavi tekniğiyle doğru tedavi merkezlerinde yüzde yüz çözüme ulaşılabilen bir cinsel sorundur. Bu konuda çiftlerin mutlaka problemlerini ertelemeden doğru bir tedavi merkezinde çözüm arayışına girmelerini önermekteyiz.